İşte burada. Nerede mi? <laughs> Yeni aldığımız kuşun kapıda. <laughs> Ya bu kim var? Ya sen buradan oradan çıktın. Bizden böyle sürpriz oldu arkadaşlar. Yeni kuşumuz Maviş'le beraber. Şımarığımız, evet, şımarığımız ama bu sefer şımarık kanalımızda artık ikinci bir muhabbet kuşu var. İşte ikinci muhabbet kuşu Maviş sizlerle beraber. Burada Maviş bebek bir kuş. Yeni aldık Pet Shop'tan. İşte şöyle bir kuş çiftleştirmek için almıştık. Yalanmış. Bu bir küçük bir kuş. Uçabiliyor. Ve şey yapamıyor. Şimdi gördüğünüz gibi tek çıkarttığı bağırma sesi işte sizin karşınıza getiriyoruz. Ama şöyle bakın şimdi. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi diğer de ses geliyor. Zaten biliyorsunuz o sesi zaten yayınlıyorlar YouTube'da. O sesi veriyor. Cü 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 cü. Aha böyle böyle. Ama ki biraz farklı.
Enes niye öttürüyorsun lan hayvanı?
Cık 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 cık. Haydi bakalım video bitti.